Merhaba, ben Ezgi Kuru, yirmi iki yaşındayım. Aslen Nevşehirliyim. Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi Beslenme ve Diyetetik üçüncü sınıf öğrencisiyim. G S B Kayıboyu Kız Yurdu temsilcisiyim. Bakanlığımızın düzenlemiş olduğu birçok kamplara katıldım. Gençlik merkezimiz ile spordan sanata, çevre duyarlılığından sosyal sorumluluk projelerine kadar birçok alanda faaliyetler düzenlemekteyiz. Osmaniye Gençlik Merkezimizde akademik çalışmalar, köy okulları, söyleşiler gibi birçok etkinliğe katıldım. Gençlik Merkezi'nde yürüttüğümüz her etkinlikte aslında geleceğe umut ekiyoruz ve bu umudu ben temsilci genç olarak daha da büyütmek istiyorum. Liderlik ruhuna sahip, takım çalışmasına inanan ve topluma değer katmak için istekli biriyim. Osmaniye gençlerinin sesi olmak, onları en iyi şekilde temsil etmek ve her alanda örnek bir duruş sergilemek için Temsilci Genç programına başvurdum.